Merhaba arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Üstün Zekalı ve Üstün Yetenekli Çocuklar ve Eğitimleri Dersi onuncu Ünite Özeti. Üstün Yetenekliler Eğitim Modelleri. Eğitim modellerinin temel olarak dayandığı eğitim stratejileri. Hızlandırma, zenginleştirme ve gruplama. Hızlandırma. Üstün yetenekli öğrencilerin normal eğitim programından daha ileri bir eğitim programına tabi tutulmasıdır. Erken kayıt, sınıf atlama, ikili kayıt, ileri yerleştirme, üstten ders alma ve dersin hızlandırılması gibi farklı hızlandırma türleri vardır. Zenginleştirme. Zenginleştirme, üstün yetenekli öğrencilerin bilişsel, duyuşsal ve sosyal özelliklerine uygun bir şekilde genel eğitim programının içerik, süreç ve ürün boyutlarının çeşitlendirilmesi, kapsamlarının genişletilmesi ve de ve derinleştirilmesi olarak tanımlanabilir. İçerik zenginleştirme. Eğitim programının hedeflerine ulaşmak için sunulan genel eğitim programı içeriğinin genişletilmesi, derinleştirilmesi ve karmaşıklaştırılmasını içerir. İçerik, tek konulu bağımsız parçalar şeklinde değil, tematik, geniş tabanlı ve bütünleştirici olmalıdır. Süreç zenginleştirmesi ise yaratıcılık, eleştirel düşünme ve üst bilişsel düşünme gibi üst düzey düşünme becerilerinin öğrenilmesini kapsamaktadır. Ürün zenginleştirme ise öğrencilerin eğitim hedeflerine ulaşıp ulaşmadığına karar vermek için toplanan kanıtların çeşitliliğini ifade eder. Ürün zenginleştirme, üstün yetenekli öğrencilere büyük ölçekli ve karmaşık ürünler sunması için fırsatlar sunmalıdır. İçerik ve süreç ürün zenginleştirme bir arada yapılabildiğinde daha etkili olmaktadır. Gruplama. Sadece üstün yetenekli öğrencilerin gruplanmasına dayalı homojen gruplama, üstün yetenekli öğrencilerin olağan gelişim gösteren akranları ile birlikte eğitimlerine devam ettikleri heterojen gruplama türleri mevcuttur. Zamana bağlı olarak tam zamanlı ve yarı zamanlı gruplama türlerinden bahsetmek mümkündür. Sadece üstün yetenekli öğrencilere eğitim veren bir özel okulda tam zamanlı homojen gruplama yapılmaktadır. Ülkemizde de kullanılan destek eğitim odalarında gruplama ise yarı zamanlı homojen gruplamaya örnek olarak verilebilir. Üstün yetenekli çocukların karma sınıflarda eğitimi tam zamanlı heterojen gruplamaya örnek verilebilir. Son olarak sınıf bazında yapılan sınıf içi benzer yetenek grupları da heterojen yarı zamanlı gruplamaya örnek olarak verilebilir.
Modeller. Okul genelinde zenginleştirme modeli. Okul genelinde zenginleştirme modeli Renzulli tarafından oluşturulmuş ve Reis'in katkılarıyla geliştirilmiştir. Bu model yaratıcı ve üretken bireylerin yaşamına ilişkin yapılan araştırmalara dayanmaktadır. Üstün yeteneklilik Renzulli'nin üç halka kuramına göre tanımlanmıştır. Üç halka kuramı üstün yetenekliliği, yaratıcılık, genel özel yetenek ve motivasyonun bir bileşeni olarak tanımlamaktadır. Tanıma göre üstün yeteneklilik üç özellik açısından ortalamanın üstünde olmayı ve en az bir tanesinde ortalamadan anlamlı düzeyde yüksek olmayı gerektirmektedir. Model okul genelinde zenginleştirmeyi esas almaktadır. Okul genelinde yetenek havuzu oluşturulur. Kesin rakamlar olmamakla birlikte öğrencilerin yaklaşık yüzde yirmisi bu havuzda yer alır. Model üç tip zenginleştirme etkinliklerini esas almaktadır. Birinci tip zenginleştirme etkinlikleri okulun tüm öğrencileri için uygundur. İkinci tip ve üçüncü tip zenginleştirme etkinlikleri ise yetenek havuzunda yer alan öğrenciler için daha uygundur. Birinci tip zenginleştirme. Burada öğrencinin ilgilerini geliştirmesi için çeşitli konular ve çalışma alanları ile ilgili tecrübeler edinmesini ve etkinliklere katılmasını sağlayan çalışmalardan oluşur. İkinci tip zenginleştirme. Daha üst düzeyde düşünme süreçlerinin gelişmesi için kullanılacak yöntemleri ve öğretim tekniklerini içerir. Bu süreç eleştirel düşünme, problem çözme, sorgulama, farklı düşünme, farkındalık gelişimi ve yaratıcı, üretken düşünme içerir. Bu tipteki etkinlikler açık uçludur ve öğrencinin düşünme işlevini ol-, olabildiğince üstün seviyeye çekmeye elverişlidir. Üçüncü tip zenginleştirme. Etkinliklerde öğrencinin uygun yöntem ve stratejileri kullanarak gerçek yaşam problemleri ve konuları ile uğraşır. Öğrenci gerçek bir araştırmacı rolünü üstlenir. Gerçek bir yaşam problemine yaratıcı bir çözüm bulmak, ürününü gerçek kişilere sunması beklenir. Başarılı olmak öğrencilerin ilgilerine ve görev yükümlülüklerine bağlıdır. Bu etkinliklere çok işlevli robotların yapılması veya çevre kirliliğini engellemeye yönelik bir proje geliştirilmesi örnek verilebilir. Bütünleştirici eğitim modeli. Barbara Clark tarafından geliştirilen bütünleştirici eğitim modelinin amacı, beyin üzerine araştırmaların bulgularını kullanarak öğretmenlere evde ve okulda etkili öğretmeye ve öğrenmeye yardımcı olacak düzenli bir rehber sağlamaktır. Zeka, büyük ölçüde sinaptik seviyede gerçekleşen beyin işlemlerinde hücrelerin haberleşerek, bütünleşerek ve ilişkilendirerek beynin tüm alanlarından elde edilen dinamik bilgilerin sonucu olarak tanımlanabilir.
Zekanın çevreye sunduğu imkanlar sonucunda gelişme veya körelmesi mümkündür. Bütünleştirme, beyin fonksiyonları ve öğrenme sürecini kuvvetlendirme, anlama ve hafızanın başlıca prensibidir. Bu model, insan beyninin başlıca dört fonksiyonunun birleşmesine dayanır: Bilişsel, duyuşsal, fiziksel ve sezgisel. Beyin fonksiyonlarını yedi parça halinde düzenleyerek bu modelin kullanımıyla beynin bütün fonksiyonlarının öğrencinin eğitsel deneyiminin bir parçası olması amaçlanır. Modelin yedi parçası şunlardır. bir. İhtiyaca cevap veren öğrenme ortamı. Müfredat esnek ve bütünleştiricidir. Öğrencilerin ihtiyaçları, ilgi alanları müfredatın odağındadır. Öğrenci, öğrenme sürecinde etkin bir katılımcıdır. Hareket, karar verme, kendi kendine öğrenme, icat etme ve sorgulama hem sınıf içinde hem de sınıf dışında teşvik edilir. Öğrenciler tek başlarına, bir arkadaşlarıyla veya gruplar halinde çalışabilirler. Akran öğretimi önemlidir. Öğrenme ortamı güven, kabul ve saygıdan ibarettir. iki. Karmaşık ve zorlu bilişsel aktivite. Kompleks, bütünleştirici, disiplinler arası bir program yaratılmalıdır. Öğretmen ve yöneticilerin öğrencide alt düzeyde bir korku ve üst düzeyde bir tartışma, zorlama atmosferi içinde genel bir ferahlık oluşturması beklenir. Bu durumun sürekli olması ve öğretmenin kendisini de kapsaması gerekir. üç. Güçlendirici dil ve davranış. Sözlü, sözsüz ve açık fiziksel tepkilerin yeterlilik, destek, yakınlık, takdir ve yardımcı geri bildirimle sonuçlandığını söylemek mümkündür. Öğretmen, öğrencilerin öğrenme konusunda kendilerini rahat hissetmeleri için her şeyi yapar. Başarısızlık korkusunu yok etmeye çalışır ve güvenli bir ortamda heyecanla öğrenmeyi teşvik eder. dört. Seçim ve algılanan kontrol. Seçimin ve sonuçta ortaya çıkan kontrol algısının öğrencilerin akademik başarısında ve benlik kavramında önemli faktörler olduğu söylenebilir. Bu farkı ortaya çıkaran öğrencilere sadece seçim ve kontrol şansı vermek değil, aynı zamanda bu seçim ve kontrol hakkındaki algılarıdır. Öğrenciler bu seçimleri açıkça görmedikçe ve gerçekten kabul edilebilir bir karar verebileceklerine inanmadıkça olumlu etki eksik olacaktır. Uygun ve olumlu kararlar verme konusunda yetenekli olmak için öğrencilerin rehberli uygulama fırsatlarına sahip olması gerekir.
beş. Rahatlama ve stres azaltma. Zihin ve bedenin bütünleşmesi başarılı olacaksa, bedenin zihin enerjisiyle işbirliği yapmasına izin vermek için gevşeme teknikleri öğrenilmelidir. Otojenik, hipnotik telkin, biofeedback, aşamalı gevşeme, yoga ve meditasyon gibi gevşeme teknikleri mevcuttur. Öğretmenler rahatlama ve rahatlatma tekniklerini bilmeli, düşük kaygı ve üst düzeyde isteğin hakim olduğu bir sınıf oluşturmalı ve orkestra şefi gibi durumu yönetmelidir. Öğrenciler farklı teknikleri öğrenerek kendileri için en uygun olanı seçebilirler. altı. Hareket ve fiziksel kodlama. Beyin araştırmacıları tarafından yapılan en ilginç gözlemlerden biri, fiziksel hareketin öğrenme için önemli olduğudur. Bir çocuğun hareketi okula gidene kadar oldukça doğaldır. Okullar genellikle öğrenme deneyimine hareket ve fiziksel algıyı entegre etme konusunda başarılı olamamaktadır. Yaşantı yollu öğrenme sağlandığında öğrenciler doğal öğrenme fırsatlarına sahip olacaklardır. Öğrenme, fizik ve kimya derslerinden laboratuvarda yapılması gibi başarı tüm duyguların kullanımına ve öğrenciyi karmaşık ve etkileşimli yaşantıların bolluğuna daldırmaya bağlıdır. Anlatım ve analizler dışlanmamalı, ancak bunlar daha kapsamlı bir yaşantı bütünün parçası olmalıdır. yedi. Sezgi ve birleştirme. Bütünleştirici eğitim modelinin bu son bileşeni hem beynin bir işlev alanını hem de toplam beyin süreçlerini içerir. Beyin sistemi biyolojik olarak yüksek düzeyde sentez için tasarlanmıştır ve eğitimciler bu süreçleri eğitim sistemlerine dahil ettikçe öğrenme deneyimleri daha etkili ve verimli olacaktır. Böylece öğrenciler daha motive ve başarılı hale gelebilecektir. İçerik basamak basamak verilmek yerine gerçek yaşamda olduğu gibi sunulmalı. Otonom Öğrenenler Modeli. Betz ve Knapp tarafından geliştirilen Otonom Öğrenenler Modeli, üstün yetenekli öğrencilerin bilişsel, duyuşsal ve sosyal gereksinimlerinin karşılanmasını esas almaktadır. Söz konusu gereksinimler karşılandığında üstün yetenekli öğrenciler otonom öğrenen bireyler olabilecektir. Bu modelin beş boyutu vardır. Her boyut çok sayıda zenginleştirme etkinlikleri içermektedir. Her boyutun ve varsa alt alanlarının sonunda öğrenciler katıldıkları etkinliklerden kazandıkları bilgilerin sentezini yapacak şekilde bir kapanış etkinliği düzenlerler.
bir. Oryantasyon. Bu boyut yöneticilere, öğretmenlere, öğrencilere ve ailelere programı ve üstün yeteneklilik ve eğitimine ilişkin bilgi temelini oluşturmayı amaçlamaktadır. Bu boyut dört ana alana ayrılır. bir. Üstün yeteneği anlama, iki. Grup kurma, üç. Kendini anlama ve dört. Programın sunduğu fırsatlar ve yükümlülükler. Üstün yeteneği anlama kapsamında yürütülen zenginleştirme etkinliklerine biyografik taslaklar, üstün kişilerin haber konferansları, ünlüler günü, misafir sunucu, okul dışı mülakatlar ve kendim ve üstünlüğüm gibi etkinlikler sayılabilir. Grup oluşturma etkinliklerine katılmalarını sağlamayı amaçlayan grup kurma alanında ise kişisel mülakat, geri çekilme, gizli arkadaşlar, tokmağı geçirme ve akbabanızı aç bırakma gibi etkinlikler yer almaktadır. Kendini anlama alanında ise bütün yetenekli öğrencilerin kendileri, ilgileri, yetenekleri ve güçlü yanlarını keşfetmeleri, böylece daha olumlu bir benlik saygısı geliştirmeleri amaçlanmaktadır. Bu alanda kimlik bilgisinin gözden geçirilmesi, besleyici ve zehirleyici davranış, öğrenme stili envanteri, öğrenciler ve öğrenenle geçiş ve seçilmiş günlükler gibi etkinliklere yer verilebilir. Programın sunduğu fırsatları keşfetmeleri ve modelin onlara yüklediği sorumlulukları yerine getirme konusunda bir anlayış geliştirmeleri beklenmektedir. Bu aşamada otonom öğrenenler modelinin sunumu, program araştırması ve özbütünleşme, yaşam boyu öğrenme yaklaşımları ve misafir konuşmacılar gibi etkinlikler yer alır. iki. Bireysel gelişim. Bu boyutta üstün yetenekli öğrencilere yaşam boyu öğrenme için gerekli olan becerilerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Bu boyut dört alana ayrılmıştır. Öğrenme becerileri, kişisel anlayış, sosyal beceriler ve meslekleri tanıma. Öğrenme becerileri alanındaki etkinlikler, problem çözme, düzenleme, yaratıcılık, düşünme, yazma becerileri, karar verme, hedef koyma, araştırma becerileri, teknolojiyi kullanma, çalışma becerileri gibi becerilerin geliştirilmesi için üniteler oluşturulur. Kişisel anlayış alanında ise öğrenme becerileri alanındaki etkinlikler, üstün yetenekli öğrencilerin yaşam boyu öğrenme için gerekli olan kavram ve tutumların geliştirilmesinin önemini anlamalarını, buna yönelik etkinliklere katılmalarını sağlamayı ve bu kavram ve tutumların kendi davranışlarında göstermelerini amaçlamaktadır.
Özbenin kabulü, uygun davranış ve yaratıcı yaşam stilleri gibi etkinlikler düzenlenir. Sosyal beceriler alanında ise öğretmen hazırlıkları, iletişim becerileri, mülakat becerileri ve baş etme becerileri gibi etkinliklere yer verilir. Meslekleri tanıma alanında mesleklerin keşfi ve mesleğe katılma gibi etkinliklere yer verilir. üç. Zenginleştirme etkinlikleri. Bu boyutta keşif ve gelecekteki öğrenme için ne tür kaynakları var olduğunu öğrencilerin öğrenmelerine yardımcı olmak amaçlanmaktadır. Keşifler, incelemeler, kültürel etkinlikler, hizmet ve macera gezileri gibi zenginleştirme etkinliklerine yer verilir. dört. Seminerler. Bu boyutta üstün yetenekli öğrenciler küçük gruplar halinde bir konuyu araştırma, gruplama, diğer öğrencilere bir seminer olarak sunma, öğrenciler tarafından geliştirilip seçilen ölçütlere bağlı değerlendirme yapma görevi verilir. Öğrenciler artık öğrenci statüsünü terk ederek öğrenenler olarak algılanmaya başlamışlardır. Seminerler üç beş kişilik gruplar halinde öğrenenlerin gerçekleştirildiği kısa süreli bir projedir. Öğrenenler gruplara ayrılır. Onlardan araştırma yapmaları ve uygun bir konu seçmeleri istenir. Onlara zaman tanınır ve kendilerinden seminerleri programa katılan diğer öğrencilere, okuldan ve toplumdan ilgilenen kişilere sunmaları istenir. Böylece öğrenenlerin seminerlerin temel formatını kavramaları, bir seminer geliştirip sunmaları ve etkinliğini değerlendirmeleri sağlanır. beş. Derinlemesine araştırma. Üstün yetenekli öğrenenlere küçük gruplar olarak ya da bireysel olarak ilgi ve yetenek alanları üzerinden derinlemesine uzun süreli çalışma fırsatları sağlar. Öğrenenler derinlemesine araştırma yapmak için istedikleri bir konuyu seçerler. Öğrenme planı hazırlarlar. Uygulamaya geçerler ve tüm öğrenme deneyimlerini değerlendirirler. Modelin oryantasyon ve bireysel gelişim boyutlarında üstün yetenekli bireyler öğrenci rolünü üstlenmiş durumdadırlar. Üçüncü boyut olan zenginleştirme etkinliklerinde ise öğrenci öğrenen durumunda görülür. Yani bu boyut bir geçiş boyutu olarak düşünülebilir. Son iki boyutta ise artık üstün yetenekli bireyler öğrenenler durumuna geçer. Bilim ve sanat merkezleri. Ülkemizde üstün yetenekli bireylerin eğitimine yönelik geliştirilmiş olan farklı modeller bulunmaktadır. Bu modeller arasında en yaygın olanı ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yasal mevzuatı oluşturularak destekleneni bilim ve sanat merkezleridir. İlk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Bilim ve Sanat Merkezleri, Profesör Doktor Necati Baykoç Dönmez tarafından geliştirilmiş bir eğitim modelidir.
Bu model temel olarak üstün yetenekliler eğitiminde gruplama ve zenginleştirme stratejilerine dayalıdır. Bilim ve sanat merkezlerinin kuruluşundan itibaren bazı farklılıklar olmakla birlikte üstün yetenekli öğrenciler ağırlıklı olarak genel zihinsel yeteneğe bağlı olarak tanılanmışlardır. Son yıllarda görsel sanatlar ile müzik alanlarında özel yetenekli öğrenciler de tanılanmaktadır. Bilim ve sanat merkezlerinde öğrenci tanılama süreci temel olarak dört aşamadan oluşmaktadır. İlk olarak öğretmen eğitimleri düzenlenir. Sonrasında ilkokul birinci, ikinci ve üçüncü sınıf öğrencileri için öğretmenleri tarafından gözlem formları doldurulur. Ardından gözlem formu dolduran tüm öğrenciler grup tarama testine alınır. Son olarak genel zihinsel yetenek, müzik ve görsel sanatlar alanındaki özel yetenekler bireysel olarak uzman kişiler tarafından değerlendirilir. Değerlendirme sonucunda bilim ve sanat merkezlerinde eğitim alma hakkı kazanan üstün yetenekli öğrenciler, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda etkinlik ve proje tabanlı zenginleştirilmiş eğitim desteği alırlar. Bilim ve sanat merkezlerine kayıt yapan öğrenciler sırasıyla uyum, destek eğitimi, bireysel yetenekleri fark ettirme, özel yetenekleri geliştirme ve proje üretimi ve yönetimi programlarına alınırlar. Öğrenciler tamamladıkları her bir program sonunda program tamamlama belgesi alırlar. Bilim ve sanat merkezlerinde eğitim görme hakkı kazanan öğrenciler normal eğitimlerine devam ederken okul zamanları dışında uygun olduğu zamanlarda bu merkezlerde kendi gibi tanılanmış akranlarıyla birlikte eğitim alırlar. Bilim ve sanat merkezlerinin amaçları: Gerçek yaşamda pratik problem çözebilme becerileri. Günlük yaşamın gerçekleri, süreçleri ve işlevleri hakkında gerçekçi düşünebilme. Çeşitli iş alanlarının ihtiyaç ve problemlerinin farkında olabilme ve yenilikçi fikirler, teknikler ve araçlar öğrenebilme ve, geliş ve geliştirebilme. Bir projenin ihtiyaç analizini, planlamasını, bütçe hazırlığının yürütme ve değerlendirme aşamalarını içerecek şekilde problem çözmeye yönelik projeler hazırlama. Üstün veya özel yeteneklerini geliştirerek bilimsel düşünme ve davranışlarla estetik değerleri birleştiren, üretken problem çözebilen bireyler haline gelebilmelerini, onlara gerçek yaşamda öğrenme fırsatları ve özel eğitim aktiviteleri yolu ile sağlayabilmedir.
Baykoç ve M E P tarafından yukarıda belirtilen amaçlar incelendiğinde, bilim ve sanat merkezlerinin temel amacının üstün yetenekli öğrencilerin proje geliştirmeleri olduğunu söyleyebiliriz. Bilim ve sanat merkezleri bu amaçla gerekli ön öğrenme ve hazırlık çalışmaları tamamlandıktan sonra öğrencileri proje üretmeye ve geliştirmeye teşvik etmektedir. Bilim ve sanat merkezlerinin nihai amacı ve bu kurumlara öğrenci seçimi arasında bir tutarsızlık olduğunu söylemek mümkündür. Özellikle yaratıcı ve lider bireyleri yetiştirmeyi amaçladığını gördüğümüz bu kurumlara öğrenci seçiminde yaratıcılık ve liderlik özellikleri dikkate alınmamaktadır. Bu durum yaratıcılık ve liderlik özelliklerini ölçebilen geçerli, güvenilir ve kullanışlı ölçme araçlarının bulunmaması ve öğrenci seçiminin merkezi olarak yapılıyor olması kaynaklı olduğu söylenebilir. Bu kurumlara öğretmen seçimi için belli kriterler bulunmaktadır. Ancak hem ölçütlerin kendisine hem de var olan ölçütlerin uygulanmadığına dair eleştiriler bulunmaktadır. Bununla birlikte eğitim bütçesine yüksek bir ek maliyet getirmemiş olması, öğrencileri genel eğitim ortamından ayırmamış olması, kendi gibi üstün yeteneği olan akranları ile bir arada ol- olma fırsatı sunması gibi nedenlerden ötürü ülke genelinde uygulanabilir ve yaygın bir model olma başarısı göstermiştir. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.